Kanala abone olmuyorsunuz arkadaşlar, bakın. Abone olun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bunu telefon dedi, ben değil. Aslında ben dedim. Neyse arkadaşlar, bugün e, sizlere çok güzel bir video değil de duyuru videosu. Evet arkadaşlar, e, tabii ki de kanalımı kapatmıyorum. Tabii ki de kanalımı kapatmıyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki de böyle yani YouTube'la ilgili bir şey ama kanalımı kapatmıyorum tabii ki de. Şey e, neydi onun adı? Arkadaşlar biliyorsunuz ben artık gün içinde o kadar çok video çekemem arkadaşlar. Çünkü dördüncü sınıfta ve üç hafta sonra okul açılacak. Tamamen bütün sınıflar. Siz beni izlemiyor, izleyemeyecek olabilirsiniz. Ben video atamayacak olabilirim. Yani biraz karışık olacak. Hem like'larım düşecek hem abonelerim, bunu çok çok iyi biliyorum. Ama belki yani bilmiyorum, o zamana kadar video çekmeye çalışacağım. Yani arkadaşlar kitaplarımı görseniz, kitaplarım bir dünya. Bakın ben size yani bazıları böyle inanmıyor falan. Ben size göstereceğim bütün kitaplarımı. Göstereceğim yani arkadaşlar. Hatta birazdan ödev yapacağım. Arkadaşlar ödev yapımı videosu gelecek. Çok özür dilerim yani arkadaşlar, şey videosu yani böyle çok video çekemedim de üzülüyorum. Çünkü siz benden video bekliyor oluyorsunuz ve tabii de ben de video çekemeyince çok üzülüyorum. Neyse arkadaşlar, bu bir duyuru videosuydu. <laughs> Çivi çıktı. Taktım. Evet arkadaşlar, yani burada oda turu videosu istiyorsunuz. Oda turu videosu çektim. Yani çektim. O yüzden çekmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, videomu beğenin ve kalem düştü. Abone olun. Abone olun. Dislike atmayın. Like atın. Bay bay.